Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bilmem kaçıncı kezdir çekiyorum bu videoyu ama bu son olacak inşallah. Bugün sizinle beraber Umut Yıldız kimdir, neler yapıyor ya da bu kanalda neler çekecek onları göstereceğim. Bu ilk uzun videomuz olacak ve yatay videomuz olacak. Sonrasında Umut Yıldız kimdir kısa kesiyorum çünkü size ya fragman izleteceğim ya da onları editleyemeyeceğim, izletemeyeceğim. Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube'un ilk videosunu çekiyoruz. <laughs> Ne gülüyorsun lan? Niye gülüyorsun?
Ödüm koptu. Sıçradım, beni gördün mü burada?
Görmedim. <laughs> Sıçradın mı?
Evet.
Videoya girdiğimi anlamadın mı?
İlk video Umut Yıldız kimdir başlayacak. Umut Yıldız. Geç oğlum, zaten seni de söyleyeceğim yani. 1,5 yıldır evliyim işte.
Evet. Hi YouTube, merhabalar. Hi YouTube. Neyse, ilk video Umut Yıldız kimdir? Ne oldu?
Neden almadın tam buğdaylı?
Korktum salak. Öyle bir tepki veriyorsun ki. Tam buğdaylı ekmek şimdi mi söylüyorsun bunu? Kalmamıştır ki tam buğdaylı ekmek. Tam buğdaylı ekmek kalmamıştır. Bunu daha önce söyleyecektim. Konumuz avokado. Aslında avokado aldık. İşte sandviç yapacaktık sabah kahvaltı için. Sağlıklı sandviç ama yapamıyoruz. Neden? Çünkü ikimiz de sandviç ekmeği almayı unuttuk.
Sen seversin ya.
Şimdi <laughs> evet, şimdi ne hayatım? 1,5 yıldır evliyim. Karımı görüyorsunuz. Burada çalışıyor, kendince bir şeyler yapıyor. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Anlat bakayım. <laughs> Ne oldu? Utanma, tamam, sakin ol. Bunların hepsini koyacağım. Biliyorsun değil mi? Çok seviyorum seni. <laughs> Ne oldu? Doğallık akıyor bizden. <laughs> Neyse, 30 yaşındayım. Sağlıkçıyım, hemşire paramediyim. Tersanede sağlık görevlisi olarak çalışmaktayım. 15-16 yıldır da fitness'la ilgilenmekteyim. Size de elimden geldiğince bildiklerimi aktarmak, sizinle beraber öğrenmek, kendi yaşantımı vlog şeklinde çekmek, sonrasında sporla ilgili videolar çekmek, egzersizleri, tarifleri çekmek istiyorum. Ama ağırlık büyük bir ihtimal spor olacak. Çünkü günümün neredeyse 2 saati 3 saati sporla geçiyor. Ve 24 saat çalışıyorum çalıştığım yerde. Ondan kaynaklı da evde olduğum süreçte spor, yemek vesaire diye geçiyor. 1,5 yıldır evliyim. Anlatacaklarım bu kadar. Şimdi de sabah kahvaltımı hazırladım. 6 yumurta, 2 sarısı, 800 gram tavuğum var, 150 gram pilavım var. Bunları yapacağım. Gün boyu yemeğimi ben toplu yapıyorum. Toplu yaptıktan sonra da gün içerisinde bölüp yiyorum. Şu anda da diyetim biraz gevşek ama yakın zamanda inşallah hedeflediğim seviyeye ulaşacağım. Şu anda federasyondan birinci seviye yardımcı antrenörüm. Türkiye Vücut Geliştirme ve Bilek Güreşi Federasyonu'nda. İkinci kademenin sınavına gireceğiz inşallah 21 Aralık'ta. Ondan sonra da ikinci kademeyi alacağız ve kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Lütfen izlemede kalın.